Çocuklar, son olarak bir vedamız var. Emekli olacak öğretmenlerimizi buraya davet etmek istiyorum. Birsen Korkut, matematik öğretmenimiz. Birsen öğretmenim. Şöyle alalım. Tamam. Çiçeğini sunmak üzere Sayın Müdür Yardımcımız Sezer Tezcan'ı da davet etmek istiyorum.
Senden bir hatıra.
Diğer emekli olacak öğretmenimiz, matematik öğretmenimiz Şefika Sönmez Ocak. Kocaman alkışlıyoruz. Şefika öğretmenim.
Hatıram yeter, hatıram yeter, hatıram yeter. Senden bir hatıra bana düşer.
Çiçeğini sunmak üzere Sezer öğretmenim, sizi davet edelim yine.
Hatıram yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün sen bile hatıram yeter, hatıram yeter, hatıram yeter.
Diğer emekli olacak öğretmenlerimizden sosyal bilgiler öğretmenimiz Şükran Ünal'ı davet etmek istiyorum. Kocaman alkışlıyoruz. Ecrin, Ecrin gel kızım. Mehmet Hocam, siz de Ecrin'i verebilir mi acaba?
Sen bile hatıram yeter, hatıram yeter, hatıram yeter. Sen bile hatıram yeter, hatıram yeter.
Emekli olacak olan öğretmenimiz, Fen Bilimleri öğretmeni Hülya Sabırlı öğretmenimi davet ediyorum. Çiçeğini sunmak üzere Sinem öğretmenim, sizi davet edelim.
Bilinmez nereye götürür zaman, bilinmez nereye götürür zaman. Aşk bir fırtınadır,
Son olarak beden eğitimi öğretmenimiz Muharrem Pınar. Evet, alkışlıyoruz öğretmenimizi. Ahmet Kansu öğretmenimizi davet edelim.
Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler, bir bilsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir bilsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Emekli olacak tüm saygıdeğer öğretmenlerimi bir kez daha buraya almak istiyorum. Hepsini, 5 öğretmenim birden. Şöyle. Şükran Hocam bir aşağı inebilir miyiz? Hülya Hocam bir aşağı inelim. Tamam. Bitti. Sen okul müdürümüz Sayın İrfan Arslan'ı davet etmek istiyorum. Tebrik etmek için.
Senden bir hatıra bana bu şarkı, bir bilsen bile hatıran yeter.
Saygıdeğer öğretmenlerim, meslek hayatınız boyunca öğrencilerinizi en iyi